Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash Lite oynuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi okey. Birinci seviyedeyim. Daha geçemedim arkadaşlar. Çok zor. Oyun. Oyuna yeni başladım. Bugün indirdim. Ben oynuyorum arkadaşlar. Ben oynuyorum. Ben pardon. Başka bir şey sanmayın. Ben oynuyorum. Bakın gerçekten. Dur, bu da spora. Aha. Yoksa bu ne? Buraya geldim, burada öldüm arkadaşlar. Ha, şuralarda bir yerde öldüm. Ha, burada oldum. Aha, devam ediyor. Aa, bu ne? Ana! Bayağı gitmiştim ama. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben şu ayarlardan ne yapsam? Bu versiyon ne? Ne? Ayarlardan müzik değiştirebiliyoruz mu merak ettim. Şarkılar. Nasıl? He. Yok, boş ver. Hadi. Evet. F. Allah, takım başlatmayı unutmuşum. Heh. Güzel. Oyun internetsiz oynanıyor ya. Çok iyi ya. Mesela köydesin, internet çekmiyor. Ha, internetsiz bunu oynayacaksın işte. Önceden indireceksiniz arkadaşlar. Sonra köye falan çekmiyor. Aa, internet çekmiyor, ne yapacağım demeyin. Sıkılmayın, bu oyunu oynayabilirsiniz. Üstelik bütün seviyeler açık. Arkadaşlar dakikam dolunca bu oyuna size göstereceğim. Play Store'dan yükledim. Telefonla oynuyorum arkadaşlar. Zaten telefon YouTube'unu yapıyorum.
Aa! Aa, daireye gittim. Yasa. Oo! Bu ne? Oo! Çok az kalmıştı oğlum. 61 olmuştu. Evet, devam ediyoruz. Ah! Ya. O ne be, bağlantı yüklenemiyor ne? Neyse. YouTube bağlantısı galiba. İnternetsiz ya oynanıyor ya arkadaşlar. Allah. Ya. Tövbe hadi. Nihayet gidebildim. Bak yine oraya da ölmeyeyim. Heh, tamam çıkacak zıpla. Tam zıplamayacağım derken unutup zıpladım. Bütün dünyaya rezil oldum. Tam derman derken remix yaptım. <laughs> Tam derman derken fark ettim. Tam fark ettim. Yasa. Okay, let's go. Aga be. Menüye döneceğim. SFX ne? Allah Allah. Dur, menüye döneceğim. Bunun bir sürü modları varmış. Back on track. O. Ne, bu daha kolay gibi. Benmiş. Heh. Anladım.
Oo, ne yapacağım? Zıplayacağım. Anladım. He, oraya diyecektim. Unuttum oğlum. İlk defa oynuyor muyum? Ben YouTube'da gezinirken devamlı o videolara giriyorum, karşılaşıyorum. Diyeyim ben de indireyim. Ya. Tamam anladım, böyle yapacağım. Heh. Tam tıkladım. Heh. Tam tıkladım. Ne yapacağım o zaman? İlerliyorsam çıkacağım bu moddan. Çıkacağım. Çıkacağım. Bunu oynayalım. Oo, yeşil ekran. O ne yapıyor? Bizi yere mi indiriyor? Allah Allah. He. Oo. Güzelmiş ama. Tıklayarak. Ay. Bak o aynı yerde devamlı ölüyor mu? Çok gıcık ediyor. Bak bastım işte zıplama tuşu. Tıkladım. Gıcık etme. Oraya da o üçgeni yetişirsem ne olacak yani? Tamam. O bayağı zordu ama burası da. Neyse alışacağız. Bir bakmışım yarın olmuş. Arkadaşlar pes etmek yok. Bir bakmışsın yarın olmuş. Oyuna bir oynamışsın, hepsinin böyle bütün bölümünü teklemişsin. Alışa alışa yani. Buna bakalım nasıl ya. Güzel şarkı. Yalnız. Tekliyorum. <laughs> Neyse bak. Normal. Bu oynayacağım. İlk modu. Dakikam dolduğunda bırakacağım zaten.
Hı? Let's go. Roketim var. Roketimle yol aldım, gidiyorum. Çekilin. Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Bugün arkadaşlar, bugün okuldan geldim. Yani bugün cuma. Enseyi kapamayı unutmayın dostlar. Bugün cuma, ensenizi kapayın. Ensenizi kapayın arkadaşlar. Yoksa gelirim ensenizi şak diye. E, a, o. Di, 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 di. Tamam, hatta. Ay. Kolay modda bile ölüyorum. O sırada telefonu parçalayan ve tamam. Tamam, o da zıplamayacağım. Tamam. Ve let's go. Burası da güzel bayağı. Şey deneyeceğim. En zor modunu deneyeceğim arkadaşlar. Buna bakacağım. Hexagon Forge. Oo. Neyse arkadaşlar, dakikam doldu. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ben kaçıyorum. Hepinize bay bay. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hepinize görüşürüz. Arkadaşlar, oyunun ismi bu. Dur, şuraya yazayım arkadaşlar. Geometry Dash Lite. Oyunun ismi bu arkadaşlar. Fotoğrafı böyle olacak. Hadi bay bay.